Bir zamanlar Akşehir köyünde Nasreddin Hoca isimli şaşkın bir adam yaşardı. Günlerden bir gün hocanın en sevdiği testi aniden çatlayıverdi. Hoca çatlayan testiyle birlikte komşusu Ali'ye gitti ve bir akıl istedi. Ali testiyi tamir ettir Nasreddin Hoca, belki işe yarar dedi. Hoca hemen kasabanın en iyi testi tamircisinin yolunu tuttu. Tamirci, bu testi çok güzel ama çatlak zor bir iş diye uyardı. Ancak hoca iyimserlik dolu bir gülümsemeyle oradan ayrıldı. Eve dönerken aklına çok daha parlak bir fikir geldi. Neşeyle gülerek testinin çatlağına fasulye dikerim dedi. Hoca fasulyeleri testinin çatlağından içeri yerleştirdi. Zamanla fasulyeler büyüdü, testinin çatlağını ördü. Sonuçta testi bir fasulye kulesine dönüşmüştü. Bu değişim çocuklara ders olur mu dersiniz?